Merhaba arkadaşlar, ben Nergiz. Nergiz'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte içli köfte yapacağız. Malzemelerimiz iki su bardağı köftelik bulgur, bir su bardağı irmik, üç yemek kaşığı un, bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı kimyon, bir buçuk tatlı kaşığı tuz. Suyumuzu aldığı kadar kullanacağız. Şimdi bulgurumuzu ıslatalım. iki su bardağı bulgurumuzu ılık suyumuzla ıslatıyoruz. Evet. Koyduğumuz su böyle olacak arkadaşlar. Tuzumuzu ve kimyonumuzu da ekliyoruz. Hemen çekmeye başladı. Çok az su tekrar ekleyelim. Evet, ağzını kapatalım. Bulgurun ıslanmasını, şişmesini bekleyelim. Şimdi iç harcımızda kullanacağımız malzemelerimizi sayalım. iki su bardağı yeşil mercimek. Ben yeşil mercimekleri önceden yıkadım, haşladım. Haşlanmış hali iki su bardağı olacak. iki tane orta boy soğan, iki yüz elli gram kıyma, üç dört diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk tatlı kaşığı toz biber, bir buçuk tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir tane kuru yufka. Bu arada benim biber salçam ve pul biberim, toz biberim acılı olmadığı için ben fazla kullanıyorum. Şimdi yufkalarımızı iyice ufaltarak başlayalım. Evet, bu şekilde ufalttık yufkalarımızı. Şimdi tavamıza biraz yağ koyup yufkalarımızı içinde kızartacağız. Yağımız ısınsın, yufkalarımızı koyalım içine. Arkadaşlar, bu köftede yufka kullanılır genelde. Bu İç Anadolu bölgesine ait bir içli köfte. Çok fazla yaparlardı eskiden. Dolapta saklamak için birkaç gün yerlerdi bunu. Şimdi yufkamız burada kızarırken yavaş yavaş arada kontrol ederek biz iç harcımızın diğerini yapalım. Şöyle elli gram margarin kullanıyoruz. Margarinimiz eridiği zaman soğanlarımızı, kıymamızı ekleyeceğiz. Evet, yağımız eridi. Sıvı yağ ile birlikte karıştırdık margarini. İsteyen tereyağı da kullanabilir. Ben tereyağı tercih etmedim. Soğanlarımızı koyduk. Sarımsağımızı da ekleyelim.
Tuzumuzu ekledik. Soğanlarımızı kavuralım. Bu arada yufkamıza da bakalım. Bizim bu köftemiz İç Anadolu bölgesinde daha çok yapılır. Doğu illerimizde kıymayla yapılır. Ama İç Anadolu bölgesinde tahıl fazla olduğu için sanıyorum bu şekilde yapıyorlar. Kıyma kullanıyorlar. Kırmızı et, kuşbaşı kullanabilirsiniz. Hiç et kullanmayıp vejetaryen olarak da yapabilirsiniz bu köfteyi. Az daha kızartalım bunları. Altını kapatalım. Şimdi kıymamızı ekleyelim. Altını biraz kıstım ben ocağımı. Evet, yufkalarımız oldu. Altını kapatalım. Orada dinlensin, soğusun yufkalarımız. Şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Baharatlarımızı karıştırıp salçamızı da ekleyelim. Şimdi mercimeğimizi de ekliyoruz. Bir güzel kavuralım mercimekle. Evet, çok güzel kavruldu. Şimdi altını kapatalım. Soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra kızaran yufkalarımızla birleştireceğiz. Şimdi ıslattığımız bulgurlarımızı yoğurmaya başlayacağız. Şöyle bir bakalım. Bazı bulgurlar suyu daha çok çekiyor. Evet, bizimki de fazla çekmiş. Biraz su ekleyeceğiz buna. Zaten çok da güzel yumuşamış bulgurumuz. Daha kolay yoğurabilmek için şöyle biraz daha su ekleyeceğiz. İrmiğimizi ekleyelim. Bir su bardağı, üç yemek kaşığı unumuzu da ekleyelim. Yumurtalarımı daha önceden yıkıyorum, kaldırıyorum. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Bunu bir on dakika ya da on beş dakika yoğuralım. Evet, köfte hamurumuzun yoğurma işlemi tamamlandı. Şöyle bir kıvam göstereyim ben size. Bakın. Böyle dağılmadan bu şekilde olacak kıvamı. Biz bunu dinlendirelim. beş dakika dinlenmesi yeterli. Biz iç harcımızı karıştıralım. Soğumuş iç harcımız. Yufka, kızarttığımız yufkalarımızla mercimekli içimizi karıştıracağız. Söylediğim gibi genelde bunu Çorum'da, Çorum yöresinde yaparlar. Çok da fazla yaparlar bunu.
Çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. Aranızda bu şekilde içli köfte yapan varsa lütfen yoruma yazın. Siz nasıl yapıyorsunuz içli köfteyi yazarsanız sevinirim. İçimiz de hazır. Şimdi her şeyi hazırladık. Sıra geldi köftelerimizi doldurmaya. Öncelikle elimizi şöyle az bir ıslatacağız. Harcımızdan cevizden biraz daha büyük parça koparıp şu şekilde yuvarlak alıp parmağımızı ıslatıp şöyle elimizde ıslatıp avucumuzun içine şu şekilde arkadaşlar elimizin içinde kendi etrafında çevirerek hafiften bastırarak tekrar parmağımızı ıslatıyoruz. Bu içli köftemizin özelliği dış harcının böyle incecik açmamız. Elimizle kalın yerlerini kontrol edip incelttikten sonra iç harcımızı içine dolduralım. İsteğe bağlı ama çok fazla dolduramıyoruz. Bir yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı koyabiliyoruz. Şöyle bakın, tekrar elimizin içinde çevirerek üste doğru küçültüyoruz. Kapanıyor zaten. Şöyle tekrar elimizi biraz daha ıslatıp şöyle avucumuzun içinde beze yapar gibi bu kadar. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Şimdi kaynayan suyumuzun içine şöyle bir tatlı kaşığı tuz atalım. Çeyrek limon sıkıyoruz. Şimdi köftelerimizi tekrar ilk başta yaptığımız gibi elimizi hafif ıslatıp şu şekilde kontrol ederek yavaşça kaynayan suyun içine koyacağız. Bu köfteleri poşetleyip buzlukta da saklayabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp haşlayıp afiyetle yersiniz. on dakika haşlanması yeterli bizim için. Köftelerimiz haşlandı, hazır hale geldi. Şimdi kaynayan suyun içinden köftelerimizi alıyoruz. Ben on dakika haşladım köftelerimi. İnce açtığım için hamurunu on dakika haşladım. Eğer kalın olursa daha fazla haşlayabilirsiniz. Köftelerimizi aldık. Bunlar biraz suyunu süzerken biz sosumuzu hazırlayalım. Tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağımızı koyduk. Şöyle toz biberimizi koyalım.
Toz biberi çok kızartmayalım. Kararmasın biberlerimiz, bu kadar yeterli. Yöresel içli köftemiz hazır. Videoyu beğenmeyi, başka tarifler için yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.